Partisi Kocaeli Milletvekili adayımız Sayın Mehmet Ümit Küçükkaya.
Büyük komutan, Kartaca komutanı Anibal'ı, çağ açmış, çağ kapamış Fatih Sultan Mehmet'i edebi istirahatına gönderen sevgili Gebzeliler. Bu ülkenin sanayisiyle birlikte hep vermiş ama karşılığında hiç alamamış Gebzeliler. Öncelikle bütün aday arkadaşlarımız gibi milli ve dini bayramınızı, Ramazan bayramınızı kutluyorum. Ama hepimiz için bir o kadar da önemli olan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı yirmi üç Nisan'ı da şimdiden kutluyorum hepinize. Sana söz Gebze, Beşik'teki çocuk süt hakkını alacak. Sana söz Gebze, kadınlarımız öncelikle aile sigortasıyla her ay Cumhuriyet altınını alacak. Sana söz Gebze, gençleriniz yurtlardan dövülerek çıkmayacak. on beş Mayıs'ta sana söz Gebze, sana güven Gebze, biz size güvendik. Nail Bey'i, Serap Hanım'ı, Hasan Bey'i size emanet ettik. Siz de bize söz verin Gebze. İnşallah on beş Mayıs'ta sadece doğa çiçek açıp bayramını sunmayacak. on beş Mayıs'ta bu ülke yeniden nefes alacak. Yeniden bu ülkede bayram gelecek. Sağ olun, var olun diyorum.
Sayın Vekilimize.